Kırık nohutların gözyaşlarıyla birleşip leblebi tanelerine dönüştüğü efsanenin kahramanı Şeyh Murat Gazi'nin gerçek torunlarının alın teriyle kurulmuş Kocagöz Kuruyemiş, güvenerek yaslandığı geçmişine kendi gelişimini de ekleyerek damak tadınıza uygun lezzetler sunuyor. Hayal edilemeyecek kadar farklı, akıl almaz lezzette leblebi çeşitleriyle. Kuru yemişle her mevsim, her an ihtiyacınız olan kuru meyvelerle ya da ağzınızı tatlandıracak şekerleme ve lokumlarla. Farklı adreslerdeki Kocagöz lezzet noktalarında elinizi asla poşetsiz bırakmayan Kocagöz Kuru Yemiş'e internetten de sipariş verebilirsiniz. Kalite, güven gibi klişeleşmiş lafların arkasına sığınarak süslü kelimeler değil. Biz lezzet ve hizmet üretiyoruz. Tam istediğiniz gibi. Kocagöz Kuruyemiş.